Sen de konuşacağım.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yok, senin gibi sabırlı adam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Senin gibi de yavaş yavaş konuşan adam.
Estağfurullah. Hastamız aort kapak darlığı nedeniyle artık günlük hayatını idamede zorlanan bir hastaydı. Bu türlü yaşlı hastalar ciddi aort darlığı nedeniyle ameliyat dışında, açık ameliyat dışında şans bulamıyorlardı. Yaşları ve ek hastalıkları onların ameliyat olmasına önemli bir mani olduğu için dünyada bu konuda kapağı kasıktan değiştirme yöntemi geliştirildi. Biz de son 5 yıldır hastanemizde bunu gerçekleştiriyoruz. Teyzemiz de 79 yaşında ameliyat olamayan biri, açık ameliyat olamayan biri aort kapağını kasıktan girerek yaklaşık 1,5 saatte başarılı bir şekilde yeni kapağı yerleştirdik. Şu an gayet sağlıklı. Bundan sonra günlük işlerini, hatta daha fazlasını yardıma ihtiyaç duymadan rahatlıkla gerçekleştirebilecek.
Ya bir amca vardı burada. Biraz şey
Hastanede kalış süresi yani 2 günü geçmiyor. Eğer ilave bir sorun olmazsa, teyzemizde de hiçbir sorun olmadı, ritim problemi olmadı, herhangi bir damar problemi olmadı. Dolayısıyla bugün teyzemizi taburculuğu düşünüyoruz. Bu operasyon iyi merkezlerde tecrübeli operatörler tarafından yapılıyor. Bizim Adıyaman'da da yani en az 5 yıldır başarıyla yapılıyor. Yaklaşık bugüne kadar 150 vakadan yaklaşık 150 vaka yaptık. Başarı oranımız çok yüksek. Yapmaya da devam edeceğiz.